Kubbetü Sahra Mescidi Abdülmelik bin Mervan tarafından, Emeviler tarafından yapılmış ama sonrasında Kanuni Sultan Süleyman tarafından çinilerle bezenmiş olan elli tona yakın altınla kubbesi planlanmış olan yapı. Buradaki birçok noktada da Peygamber Aleyhisselam'ın miracında uğrak olduğunu düşündükleri yerlerin hatıraları var. Diğer halifelerin hatıralarını barındıran yerler var. Mervan bin Abdülel'in Abdülmelik'in eserleri var. Onları da detaylıca konuşacağız. İşte Mescid-i Aksa'da Kıble Camii, Kıble Mescidi, Cuma Mescidi olarak geçen bölüm.
Murat abi, bir saniye. Murat abi hemen gelir misin? Benim fotoğrafı çekersen. Sen böyle. Teşekkürler. Buyurun.
Mescid-i Aksa'nın incileri, Kubbetü Sahra ve Cuma Mescidi. Burada her yürüdüğümüzde Hazreti Meryem'in adanmışlığını, Zekeriya Aleyhisselam'ın ziyaretlerini canlandırıyoruz.
Yatsı namazını burada kılacağız inşallah. Abdest için bu yerlerde şadırvanlar var ama lavabo ihtiyacı için en yakın böyle çaprazdan giderseniz ileride tuvaletler.
Şu dış yapının iç kısmında alt katlarda daha eski dönemlerden kalma temel bölümleri de görebiliyoruz. Zamanında Haçlıların da burayı işgal ettiğinde, Haçlı Krallığı'nı kurduğu dönemde bile atlarını balda ahır olarak kullandığı alan da sol tarafta kalıyor. Sağ tarafta medreseler, mektepler.
Ancak yarın
Romalılar tarafından kalan sütunlar, Peygamber Aleyhisselam'ın buraya miracında onu görme şerefine nail olduğunu düşündüğümüz yer.
erken düşünebilirsiniz ama saat üç altın değerinde vakitler. E, teheccüd namazı için saat üç gibi grup hocalarımız organizasyonu yaparlar. Yatsı namazından sonra burada toplanıyoruz hemen şu mıntıkada. Sabah namazı bitti, otele dönüldü vesaire, yemekler, kahvaltı yapıldı. Sekiz buçukta, sekiz buçukta e, şurada e, iki direk arası var, aşağı iner orası. Orası da kadim mescittir. Orada da namaz kılınabilir. Eğer mescidin içine giremeyip dışarıda güneşin altında yanıyorsanız oralara girebilirsiniz. Yani namaz oralarda da cemaat olarak kılınıyor. Oralarda kılınabilir. Cuma namazı kılınıyor. Cuma namazından sonra hanımefendiler, hatırlatıyorum, cuma namazından sonra muhtemelen öğle namazı, e, ilkindi namazını kılacaklar. Cem edecekler, tamam mı? Cuma, cuma namazından sonra kamet getirecek. Siz ona uymuyorsunuz, tamam mı? Siz normal e, cuma namazının son sünnetini eda ediyorsunuz. Artık kılacağınız namazlar varsa onları kılıyorsunuz. Cuma namazından sonra belki cenaze olursa hem hanımlar hem erkekler cenaze namazına katılıyorlar. Olduğunuz yerde e, imam zaten söyler salatül cenaiz veya salatül cenaze gibi, e, salatül alel mev, es-salat alel mevta veya alel meyyiti gibi bir tabir kullanabilir. Meyyit, mevta, cenaze gibi bir tabir duyarsanız bilin ki cenaze namazı. Cenaze namazı ayakta kılınıyor. Tekbirlerle birinci tekbirde Sübhaneke, ikinci tekbirde salavat-ı şerif, üçüncü tekbirde cenaze duası veya kunut duası veya Fatiha okursunuz. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyor. Bilginiz olsun.
Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidina Muhammeden el vesilete vel fadile ve derecete rafiyetel aliye ve ba'athallahümme makam mahmuden lezî va'ate inneke la tuhliful mi'ad. Radina billahi rabben ve bi'islam dinen ve Muhammeden nebiyyen ve resulü. Allahümme inna nes'eleke min hayri ma sa'aleke min nebike Muhammed ve na'udhuke min şerri ma ista'aze minhu nebike Muhammed ve entel müste'an ve aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billah. Evet, ezandan sonra güzel bir salavat getiriyorlar. Bu toplum, yani şurası, Hazreti Meryem filmini izlemiş miydiniz? Hazreti Meryem filmini.
İzlemiştim.
Hazreti Meryem filmini hatırlıyorsanız burası sadece ilim adamlarının girebildiği alan, şu kısım.
Hmm.
Yani burası normal kendisinin ibadet için izin verilenlerin girdiği alan. Burası ise sadece belli aşamaya gelmiş olan din adamlarının girebildiği yer. Normalde buraya ilim ehilleri girebiliyor şu alana. Yani şu duvarlar çevrili Mescid-i Aksa'ya vatandaşların kendisi giremiyor zaten. Bu e, özel perdelerle çevrili alan ise sadece özel kişilerin girişi. Zekeriya Aleyhisselam'ın Allah'ım bana bir evlat ver diye Yahya Aleyhisselam için dua etti. Yer içeride. Orada kendilerini ibadete vakfediyorlar. Her zaman birkaç yılda bir birisine sıra geliyor. Oraya girip orada ayet sandığının olduğu yere yaklaşıp orada ibadete kendini verecek, halvete gelmek her zaman birine kalıyor.
Hmm.
Zekeriya Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi ben ihtiyar olmuşken nasıl bana olabilir? Çocuğum olabilir. Olacak diyor. Bana işaret ver diyor.
Hiçbir sıkıntın olmadığı halde insanlarla konuşamamandır diyor. Oradan bir çıkıyor, insanlar bakıyor ki Zekeriya Aleyhisselam'ın bir değişiklik var. Soruyorlar, cevap veremiyor, konuşamıyor. Ondan sonra da Allah ona çocuk ihsan ediyor ve Yahya Aleyhisselam çok kısa bir zamanda gelişerek bir anda dokuz aydan daha kısa bir zamanda hamilelik süreci geçtikten sonra doğuyor ve çok çabuk sürede büyüyor. Onların yaşandığı yerler burası. Şu ilerideki mihra-, mihrap var. Bakın tam karşıda, oraya doğru gideceğiz. Camilerde yazar ya, kullama dekhala aleyha Zekeriya'l mihrab. O ne zaman mihraba girse ki Meryem Aleyhisselam'ın odası burada bir yerde. Kendisi öyle açık yerde değil.
Hmm.
Burada zaten kız çocuğu olarak ibadet için bulunan tek kişi o. altı yaşında zaten buraya gelmiş, kendini vakfetmiş.
Yani.
altı yaşında. Onun burada bir küçük odası var. Zekeriya Aleyhisselam ne zaman yanına girse her seferinde bakar ki yanında şeyler. Enne leki haza, bunlar nedir diye sorar. Der ki huve min indillah. Bu Allah'ın bana verdiği rızıklardır. Bakar ki orada rızıklar var. Ne zaman girse yanına üzümler var, meyveler var falan filan.
Evet. Hmm.
İnnallah yerzuku men yeşâ bi gayri hesap. Allah dilediğini rızık, karşılıksız hesapla rızıklandırır. Bu ayetin olduğu yerler filan. E, Süleyman Aleyhisselam'ın inşa ettiği yer, tahtını koyduğu yer, Davud Aleyhisselam'ın Kur'an'da hükümlerini verdiği yer.
Ha. Şuraya bak. Ne özel yerler değil mi?
E, Zekeriya Aleyhisselam'ın defaatle geçtiği, ibadette bulunduğu yer. Peygamber Aleyhisselam'ın Miraç'ta, yani işte Burak Mescid'in olduğu yer arka tarafta kalıyor. Peygamber Aleyhisselam oradan çıkıyor, geliyor. Burada Peygamberlerin ruhaniyetine namaz kılıyor. Sonra arkada Ulul Azim Peygamber'e namaz kılıyor. Sonra kubbe üstünden semavata yükseliyor. O olayların yaşandığı yerler.
Yani kutsal yerler değil mi? Ha? Vay be.
E, İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle Harran'dan, ateşten çıktıktan sonra Lut Aleyhisselam'la beraber alemlere üstün ve bereket kılınmış olan bu alana gelmesini emrediyor. Her alanıyla. Şimdi mesela bunun alt taraflarına şuradan girdiğimiz zaman indikçe iniyorsun, indikçe iniyorsun.
Hı. Be beş yüz beş yüz bin kişi alıyormuş öyle mi şimdi o mescid?
Evet, elli, elli bin küsur kişi falan
Ha. Ha. Taşlar da eski bayağı sanki değil mi?
tabii ki. Haydi.
استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. استقيموا واعتدلوا أثابنا وأثابكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور.